Tanrı'nın yani parasını veya Tanrı'ya uygun kullanmamak. Adam araba, yani bir pastora araba lazım kardeşim. Arabasız olmuyor. Çünkü neden? Oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, bilmem ne vesaire vesaire. Ama bugün araba dediğimizde yani bu arabanın 1000 tane çeşidi var. Şimdi Tanrı adamı kalkıp da ilk 3 kişinin, 4 kişinin istifade edeceği, bakın 3 kişinin veya 4 kişinin istifade edeceği bir arabayı yani normalin çok üstünde, anormal derecede pahalı bir araba almasına gerek var mı? Normal şartlarda bugün halkın kullandığı, yani normal sıradan insanların kullandığı arabalar var ve bu arabalar da 25-30 yıl gidiyor. Ya ben mesela bir örnek vereyim kendimle. Bende bir araba var. 2002 model. Bugün yıl kaç? 2025. Kaç yıllık araba? 23 yıllık. 23 yıllık araba gidiyor kardeşim her yere, dağa taşa her yere gidiyor. Gördünüz mü? Yani gidebiliyor. Burada demek istediğim şu. Efendim 2010 model araba olsun. Kötü mü olur? Hayır, değil kötü. Tabii ki olsun. Ama burada neyi neyle istifade edeceğiz? Önemli olan bu. Bu yüzden de biz hizmet eden insanlar, yani öyle bir davranmalıyız ki dışarıdan insanların bizim harcamalarımızla ilgili bir, yaşantımızla ilgili iki ve sahip olduğumuz mallarla ilgili üç. Bunlarla ilgili çok fazla söylemleri olamasın. Neden? Çünkü bu söylemler putperestler tarafından ya da Tanrı'yı tamamen yani hiç tanımak istemeyen yani insanlar, ya Tanrı düşmanı diyeyim, kısa yoldan böyle söylemek daha doğru. Tanrı düşmanı olan insanların önüne çok güzel bir malzeme oluyor. Peki neden? Çünkü Tanrı diyor ki ondalıklarınızı mutlaka verin diyor. Şimdi inanan insanlar ondalıklarını veriyorlar ve bu inanan insanlar nerede yaşıyorlar? Toplum içinde yaşıyorlar. Bu toplum içinde yaşayan, inanan insanlar tabii ki başka insanlar tarafından da sohbet edip onlarla gezme, tozma, düğünde, dernekte, şurada, burada görüşme, konuşma imkanları var. Bu sebepten dolayı da imanlı olmayan, Tanrı düşmanı olan ya da imanlı olup da Tanrı düşmanı olan insanlar da var. İmanlı ama Tanrı düşmanı. Bu insanlar ne yapıyorlar? Onlara diyorlar ki bak bak sana bir görüntü göstereceğim bak. Açıyor telefondan gösteriyor, diyor ki görüyorsun işte bu adam, bu sizin ondalıklarınızla bu hayatı yaşıyor.
Ya yani o insanın amacı ne biliyor musun? Tanrı'ya verilen ondalıkları kestirmek. Amacı bu. Peki bu amacı kullanmak için kimi kullanıyor? Bu amacı kullanmak için kimi kullanıyor biliyor musunuz? Kendisinin Tanrı'ya hizmet ettiğini söyleyen ve aslında Tanrı tarafından seçilmemiş olan ve sadece Tanrı hizmetçisi olarak ortaya çıkmış olan ve para gücüyle bu işi yapan insanları kullanıyor. O insanların görüntülerini, o insanların videolarını gösteriyor. Çünkü o insanlar böyle videolar paylaşıyorlar, böyle görüntüler paylaşıyorlar. İşte bilmem neredeki restoranlarda yedikleri yemekleri, bilmem nereye gidip gidip yaptıkları tatilleri, bilmem hangi model arabalara bindiklerini, bilmem kaç tane uçakla gidip gezip tozup geldiklerini, bunları gösteriyor. Bunları gösterdikleri için bu insanlar, onlar da Tanrı düşmanı olan ve Tanrı'ya ondalık verilmesini istemeyen, çünkü Tanrı'ya ondalık verilmesini kim istemez biliyor musunuz? Tanrı sözünün duyulmasını istemeyen insan istemez. Neden? Çünkü Tanrı sözü duyulmabilmesi için, Tanrı böyle söylüyor, Tanrı'nın kitabında yazanı söylüyorum. Tanrı diyor siz ondalıklarınızı vermelisiniz ki benim hizmetçilerim, benim seçtiğim, benim hizmetçilerim de sadece benim işimle ilgilensinler. Evet, bu nedenden dolayı da burada ne yapıyor? Bu insanlar işte Tanrı hizmetine zarar veriyorlar. Kimler? Para gücüyle hizmet eden insanlar. Çünkü o kadar fütursuzca paralar harcıyorlar ki o kadar fütursuzca olsun. Yani o kadar gereksiz. Mesela bir bölgeye gidiyorlar. O gittikleri bölge normal bir bölge. Yani ekonomik şartları yüksek düzeyde olmayan, ekonomik şartları orta düzeyde, hatta ortanın da altında olan bir yere gidiyorlar. Peki orada nasıl bir ev satın alıyorlar veya nasıl bir ev kiralıyorlar biliyor musunuz? En yüksek paralara. En yüksek paralara.